Herkese merhaba. HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda OPPO Reno on dört cihazınızda hoparlör çalışmıyor sorununu nasıl kolayca düzeltebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey telefonu kilidini açmak ve ardından ayarlardan ses seviyelerini kontrol etmektir. Şimdi ayarlara gidin. Burada sesler ve titreşim seçeneğini seçin ve burada ses seviyelerini kontrol edebileceksiniz. Bu yüzden ses seviyelerini benimkine benzer bir şekilde ayarladığınızdan emin olun. Ancak en önemlisi medya ve arama sesidir. Fakat arama ayarlarını değiştiremiyoruz. Üzgünüm, ayarlardan arama sesini değiştiremiyoruz. Sadece aktif bir arama sırasında değiştirebiliyoruz. Yani bunu değiştirmek istiyorsanız birini arayın ve ardından sesi yükselttiğinizden emin olabilirsiniz. Şimdi bundan sonra yapabileceğiniz şey hoparlör ızgarasını yumuşak bir fırçayla temizlemek. Bu yüzden metal bir şey kullanmayın çünkü bu şekilde sadece ızgaraya zarar verebilirsiniz. Yumuşak bir şey kullanın, mesela yumuşak bir fırça. Bu mükemmel bir örnek ve bundan sonra ayarlara gidin ve burada Bluetooth'un devre dışı olduğundan emin olun ki ses başka bir yere, kulaklığınıza, hoparlörünüze veya arabanıza yönlendirilmesin. Bu yüzden şimdilik Bluetooth'u devre dışı bırakmayı unutmayın ve ardından yapabileceğiniz bir diğer şey de yazılımınızı güncellemek. Bu hoparlörün çalışmaması da dahil olmak üzere birçok büyük hatayı düzeltebilir. Bu yüzden ayarlara gidin ve sistem ve güncelleme seçeneğini görene kadar aşağı kaydırın. Yukarıda yer alan yazılım güncellemesine tıklayın. Otomatik olarak güncellemeleri kontrol edecektir. Gördüğünüz gibi benim sürümüm güncel ama sizinki güncel değilse güncellemenizi tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.